الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
Yakında okundu. Resulullah Efendimiz buyuruyor sana söyle. Faiz yetmiş üç cüzdür. yetmiş üç müydü? Ha. En hafifi, faizin en hafifi anasından zina etmekten daha büyük günah. Vallahi böyle. Eyvah hocam, ben ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Ne demek ne yapacağım? Ben alıyordum. Alıyor mu? Yarın da günlerden Perşembe. Yarın sabah ilk işim bu olacak. Sakın bir hesap kitap yapma. Fabrikan batar. İşte ben faizleri alıyordum, işte işleri büyüttüm falan. Batarsa batsın. Fabrikan batar, sen çıkarsın. Hocam batınca şu olacak olur, ben ne yapacağım? Simit satacaksın sokaklarda. Ondan sonra vallahi tallahi kolay yemin edilmez. Estaizu billah, bismillah. Ve men a'raza ve men yahşu an zikrir rahman nukayyid lehu şeytanı. O da başka. Men yettekillâh yec'al lehu mahreca. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bütün müşkülatlarını halleder. Ama evvela seni bir süründürür, evvela bir imtihan eder seni.
Birisi çıktı gelmedi. Bu öyle değil Allah'ın izniyle. Dinle. Bir kardeşimiz belediyede şoförlük yapıyor. Belediyenin, e, orada belediyenin baş şeyini, o müdür yani oradaki müdür arabalarla araba şoförlüğü yapıyor. Belediye arabalarını. Bunun sakalına bir şey dememiş. Tam sünnet üzere sakalı var. Memur şey, müdür değişince çağırmış bunu, demiş keseceksin. Ya dokunma bana, keseceksin, keseceksin. Efendi Hazretlerimize gelmiş, kendisi anlatıyor, iyi dinle. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Benim sakalı şerifim var. Belediye başkanı şey, e, müdür böyle böyle işte dedi bana, değişti müdür. E, şimdi ben ne yapayım, ne buyurursunuz? E, Efendi Hazretleri bakmış ona ciddi, aynı böyle buyurmuş. Allah'a güven. Tamam. Gelmiş demiş ki ondan sonra efendim bana dokunmayın falan, çıkaracağım, dokunmayın, çık çıkarmış. Diyor ki altı ay işsiz kaldım. Evde yani ekmek almaya para yok. Bak şimdi. Hani Allah için bıraktı. Allah yol açacaktı. Efendi Hazretleri buyuruyor ki Kuddise Allahu Teala kulunu çuval gibi silkeler. Sen bunu Allah için yaptın mı? Evet. Devam et Allah'ın izniyle. Sonra ne diyor biliyor musun? Geldi bana birisi diyor, dedi ki diyor, ya sen duydum böyle böyle şoförlük yapıp bıraktırmışlar sana, benim bir oğlum var İzmir İstanbul çalışıyor otobüs, biraz da değişik bir hali var çocuğun, şöyle buna sahip çıkacak bir adam, bir şoför arıyordum, sen de şoför müsün? Sen buna şoför olarak gelir misin bu arabaya, otobüse? Ne demek abicim demiş ya, ben de iş arıyorum. Tamam, giriyor. Ondan sonra işler çok güzel Allah'ın izniyle. Çocuk toparlamış kendini, namaza başlamış. İki sene sonra çağırdı beni diyor. Arasında yine görüşmüşler de, eyvah bir şey mi diyecek acaba bana? Demiş ki bana bak, sen bu çocukla başladın, çocuk çok hayatı değişti, kazancımız değişti, bu arabaya seni ortak ediyorum demiş. Otobüse ortak etmiş bunu. Üç sene sonra diyor hocam bayağı bir para kazandık Allah'ın izniyle. Bir daha çağırdı beni, demiş yeni bir araba daha alıyorum, ona da ortak edeceğim seni. Ne dedi biliyor musun? Belediyede çalışmaya devam etseydim isterine alamayacaktım hocam diyor. İki tane arabaya ortak oldum diyor. Anladın mı? Hocam ben de bir deneyeyim o zaman bakalım. Altı ay sonra böyle bir şey olacak mı? Onun hesabını yapma. Onun hesabını yapma. Yanlış yaparsın. Onu altı, üç senede yaparsa da beş senede yapar Mevla. Ya Rabbi sana yaslananlardan eyle. Sana güvenenlerden eyle.
Perişansın da azizim. Onun için okunması lazım. Efendi Hazretlerimiz hayatı boyunca beni seven okusun buyurdu. Ya yavrum varsa oku medresede, gönder okur, okusun medresede. Ya Rabbi bu yavruyu verdin bana, ben de veriyorum sana diyeceksin Allah'ın izniyle. Göreyim seni. Hocam orada. Üniversite, çocuk ilkokuldan bir giriyor, üniversiteyi bitiriyor, Mevla'dan bir kelime yok, İman şartı yok, İslam'ın şartı yok, la ilahe illallah yok, yok, asla. Ama çoğu da böyle diyor, orada diploma var hocam diyor, şimdi diyor oraya göndermesem, medreseye göndermesem bu çocuk ne yiyecek, ne içecek? Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırrı buyuruyorlar ki senin dini Allah-u Teala senin yavrum dini, Kur'an'ını öğrenip onunla amel ettiği zaman cenneti veriyor, cemalini veriyor da dünyayı vermez mi? Dünyayı kafire bile veriyor. Allahu Ekber. Rabbim anlamak nasip etsin. Etme gözünü seveyim. Çok yanlış konuşuyorsun. Çok yanlış ama. Peki kardeşlerim. Evvela ehl-i sünnet ve cemaat ulemasının kitaplarına iman için. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki benim ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacak. Bir fırka cennete girecek ki fedake ümmi ve ebi ya Resulallah. Annem babam size feda olsun ya annemiz babamız ya Resulallah. Peki o yetmiş üç, yetmiş iki fırka hangisi o ya? yetmiş ikisi cehennem buyurdunuz. Birisi, birisi fırkayı naciye. Hangisidir o? Ene ma aleyhi ve ashabi. Ben ve sahabelerim hangi itikat amel üzere isek o itikat amele üzere olanlar fırkayı naciye. Kardeşlerim, İmam Rabbani Kuddise Sırruhu buyuruyorlar ki bu tarikatı Aliye'yi Nakşibendiye Kaddesallahu esraruhum sahabe-i kiramın yoludur. Vallahi tam ortasına girdik. Ya Rabbi bu yolda daim eyle. Çoluğumuzu çocuğumuzu daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yavrular, bu yavrularımızın dualarından bizim dualarımızda kat ya Rabbi. On, onların dualara şey olmaz Allah'ın izniyle. Evvel itikat, imanın altı şartı. En ufak bir şey olmaması lazım. İmanın altı şartından sonra İslam'ın beş şartı. Kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac, zekat. İman deyince bir şey, kısa bir şey.
Benim karımda gözüm yok. Üzerine bu sonra bütün komşu başlarında ne Allah böyle bir o, o, o veriyor, fetva veriyor. Bakar mısın? Çocuk düzene bakmak sevaptır, duası yapmış yok.
Yani ben dua ettim ama ne var ha? Baldızıma bakarsam ne var? Benim hanımın kardeşi. Şeriatın sahibi sen değilsin. Şeriatla yaşamak sen mükellefsin. Şeriatın sahibi Mevla, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bak, Peygamberimiz ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? İyyâkum ve'd-duhûle alen-nisâ. Yabancı kadınların yanına girmekten sakının. Üzerinize nikah düşen kadın yabancı. Efarayte elhamme ya Resulallah? Peki kadının kaynı hakkında ne dersin ya Resulallah? Bir kadının kaynı da yengesinin yanına çıkamaz mı? Elham ve el mevtü. O olursa ölümmüş buyurdu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Neden, neden ölünmüş? Çok merak ettim bunu. Kitaplara baktık. Diyor ki